MyRise'ın yeni bölümünden herkese selamlar. En son NXT'deydik ve bayağı iyi gidiyorduk. Ancak şu ekranda görmüş olduğunuz kişi ve bunun asıl patronu yani Miz ve Troy Simpkin'in sayesinde beni bir şekilde oradan çıkardılar ve tekrardan SmackDown'a transfer ettiler. Troy Simpkin'le konuşalım bakalım dertleri neymiş. Hani ofisine gitmeli miyim? Beni ringde görmek istiyormuş Miz. Yeni bir sayfa diyor Troy Simpkin'de ama bakalım nasıl bir sayfa olacak o. Ödülleri burada görüyorsunuz. Bir arena var, iki de kemer var. İlginç bir hikaye bizi bekliyor. Tekrardan SmackDown'a hoş geldiniz. Ben de hoş geldim. Santos Escobar geliyor. Son yılların, son ayların yükselen yıldızı. Beyler bayanlar, işte mekanın sahibi geri döndü. Hem de tartışmasız şampiyonluğuyla geri döndü. The Undisputed WWE şampiyonu. Workhorse karşınızda. Miz, beni getirdiğine pişman olacaksın. Umarım Miz bir şekilde ringlere geri döner ve ringlerde karşılaşırız Miz'le. Onu umuyorum en çok şu an. Geçen bölüm zaten Grayson Waller beni çok sinirlendirmişti. Miz'e de Grayson Waller'a yaptığımızı yapmak çok istiyorum. Bu arada pyrolarımı da patlattım. Bu arada WrestleMania dönemine girmişiz. O yüzden kemerimizi şu an zaten uzun süredir tutuyoruz. Daha da dört koluna sarılmamız lazım. WrestleMania'ya şampiyon gitmemiz gerekiyor. Onun dışında attire'ımda gördüğünüz gibi ufak tefek değişimler yaptım. Escobar'ı yen diyor. Gayet hani bize SmackDown'ı ısındırma maçı olacak. Miz bizi ufak ufak ısındırıyor. Neyi ısındırıyor ama bilmiyorum. Ama hayırlı bir şey olmadı kesin yani. Miz'den herhangi bir hayırlı bir şey geleceğini düşünmüyorum. Şeyi çok merak ediyorum ama eğer NXT'ye gitmeseydik ve Miz'le çalışmayı kabul etseydik o zaman ne olacaktı? Bence yine bize bir puşluk yapardı. Yine bir ihanet ederdi. Uf, bu arada Lou Thesz Press. Konuşurken dayak atıyorum ya artık. Bu arada hakeme vurdu. Finisher kazandı bu arada özelliğini kullanıp ama o gazla gitti hakeme vurdu. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ya asla gaza gelmeyeceksiniz. Fazla gaz insanın başını belaya sokar. Peki bir şey diyeceğim hakem. Beni geçen maç diskalifiye ettiniz. Bu arkadaşı niye şimdi etmiyorsunuz? Bu nasıl bir ikiyüzlü bir yönetim ya? A-Town down. Hakem say, bitir bu maçı. 1, 2, 3. Bu arada ara sahne girdi. Çok önemli. Bakalım başımıza ne gelecek. Önemli bir galibiyet aldım tekrardan.
Aynen, ekstra motivasyon verdi. Bu arada Miz geliyor. Ne oldu Miz bakalım, derdi neymiş? Hani bir şeyi netleştirelim. Hani benim kemerimi öyle çalmana izin veremem dedi. Hani şu an elimizde tuttuğumuz kemeri çaldığımızı iddia ediyor. Ve büyük ihtimal yeni bir şampiyonluk mu çıkaracaksın? Hani Roman'ın gölgesindeki Universal şampiyonu gitmeyecek WrestleMania'da dedi. Multiversal Infinite şampiyonluk, yeni kemer. İlginç. Peki sahibi kim ya da turnuva mı yapılacak? Logan Paul mu? Neyse, Logan Paul da şimdi iyi döverim ha. Büyük ihtimal Logan Paul'la feud'a gireceğiz. Güzel döverim Logan'ı, yalan olmasın. Yani Miz'in şeyleri bitmiyor, işleri bitmiyor ama beklediğimden daha şey. Ben daha kötüsünü bekliyordum ama daha bitmedi galiba. Aha, bizimkisi hadi be. Daha fazla yaklaşma. Hani şampiyonuma el sürersen bunun hani şeyleri olur. Karşılığı olur dedi. Yani ben inanıyorum. Miz yapmıştır yani. Ama bence sıkıntı yok. Ben daha kötüsünü bekliyordum açıkçası. Ama tabii ileride başımıza nasıl bir iş açar bu durum, onu da görmek gerekiyor. Aşağılanmalarımız devam ediyor. Hani hazır olsan iyi olur çünkü hani açılış maçı şeyine düştün dedi bana. Küme düştün dedi yani, açık açık bana küme düştüğümü söyledi yani. Main Eventer'lıktan açılış maçı yapacak duruma düştüm. Sıkıntı yok ama çıkarız oradan. Aşağılanmalara aşağılanma ekleniyor bu arada. Hani şey dedi adam bize, hani biz şovu şeyde başlatacağız. Sen ringdeyken başlatacağız şovu dedi. Hani insanların senin girişini görmelerine gerek yok bile dedi adam. Bunlar unutulmaz Troy. Senle de bir gün ringe çıkarız yani. Miz seni önüme atar. Senle de görüşürüz. Umarım hatta Miz'le ikiniz handikap maçına gelin. Tek timle. İkinizi bir döveyim. Bu geceki maçımızda Baron Corbin ve hani hiç giriş bile olmadı cidden. Normal oyunda bile giriş olmadı. Cidden ringteyken başladı maçta direkt. Seyircilerin isteğini kırmadım. A-Town Down ikinci kez. Hakem sahi artık bu maç bence bittiğine hiç kimsenin şüphesi yoktur. 3. Güzel. Cümlemi bile söyleyemedim yani. O kadar bittiğine emindim ki cümlemi bitiremedim. Şimdi sırada Miz ve Troy Simpkin ve Logan'la yani yüzleşmemiz gereken o kadar çok insan var ki say say bitmiyor. Onlarla yüzleşelim. Bizim halimizden anladığını söylüyor kısaca çünkü kendisinden de bildiğiniz gibi şampiyonluk koparılmıştı. Aynen, kendi hikayesini anlatıyor. 24 saat içinde kemeri vermiştim. Geri döndüğümde hiçbir zaman geri almak gibi bir fırsatı yakalayamadım. Bu bize bir fikir verdi bakalım. Planımız şimdi anladığım kadarıyla şöyle. Hani Miz bizi madem bu kadar düşürmeye kararlı, o zaman biz de hani Finn Balor'la herhalde ikimiz bir maça çıkacağız ve hani bayağı iyi bir maç çıkarmamız gerekiyor ki main event güreşçisi olduğumuzu bir kere daha göstermiş olalım. Main event'e hani bir yerde gasp edeceğiz dedi. Aynen öyle, gasp edeceğiz. Başka şansımız yok. Şampiyonluk maçı veriyoruz Finn Balor'a aynı zamanda. Win-win yani, evet.
Açıkçası da şunu çok merak ediyorum. Hani biz bu maçı yaptıktan sonra ve bir başarı elde ettikten sonra Miz'in buna tepkisi ne olacak? Hani bizi yeniden cezalandırmayı düşünecektir. Ben maça bir karışma bekliyorum açıkçası. Hani hayırdır siz kıvamında Logan Paul'dan mı gelir, başka birini mi tutar Miz? Görelim. Sanırım bu gecenin ikinci maçı benim için. Çünkü canım %75 civarında ve oyun bize şu an hani 3 tane combo vur demiş. Neyimiz varmış? Uf, güzel bir clothesline. Neyse kalk bakalım Finn Balor, aynen. Yine bir şeyler olacak, ne olacak? Bence Logan Paul gelecek artık. Gözükür diye düşünüyorum. Ya da Miz mi gelecek? Evet, Logan Paul geldi. Uf, o efsanevi clothesline'ını vurdu. Sanırım ön çapraz bağlarını mı yırtmıştı Roman'a yapmaya çalışırken bunu? Öyle diye hatırlıyorum. Aha, Miz de girdi. Miz de mi saldıracak peki bize? Yo, Miz. Aha, bunlar ne yapıyor? <laughs> E ne olacak şimdi? 2'ye 2'yiz. Aha, bir tek team maçı mı acaba? Oo, çok kritik bir seçim bu. Yani Logan Paul'a saldırsak hani Miz bunun sonuçları olur dedi. Miz'e saldırsak zaten ayrı bir sıkıntı. Çok Miz'e de çok saldırmak istiyorum açıkçası. O yüzden Miz'e saldıracağım ya. Miz'e <laughs> aynen öyle. Güzel 2. İşte bu kadar. Ama sonucu ne olacak hiç merak ediyorum açıkçası. Aynen bak zaten hani GM'e saldırmanın bir şeyi olur. Sonucu olur. Ama görünen o ki bir tag team maçına gireceğiz ikiliyle. Biz de ikimiz Finn Balor'la. Güzel bir partner benim için. Yaptığımız aksiyondan sonra Miz bize sonuçlarını şu an açıkça söyledi. Main Event'i gasp etmemiz ve kendisine yaptığımız saldırıyı tolere edemeyeceğini ve bu hafta bir açılış maçı yapmayacağımızı söylüyor. Daha kötüsü bizi dark maça koydu. Yani baya böyle hani kameraların olmadığı bir maç. Yani oradaki sadece seyirciler için yapılan bir maça. Rakibimiz, evet, Dark maçtaki rakibimizi görüyorsunuz işte karşınızda. Miz'in şakaları bitmiyor. Miz bayağı bize rakip olarak çubuk çocuğu mu getiriyor? Neydi o, parmak çocuk mu vardı? Çubuk çocuk değil, parmak çocuktu. Güzel bir sling blade bu arada. Kesinlikle maç şeyini vermiyoruz. Maçın ciddiyetini bozmuyorum. Ciddiyete devam. Alman şeyiyle, Alman prensibiyle güreşeceğim ama yani çocuğa ayıp etmiş Miz. Yazık olmuş yani. Reverse de yapıyor, ilginç, aferin. Ama yetişemiyor, şey tutmaya yetemiyor mesela kolları. Güzel bir uf, kafa geldi. Direkt aklıma şey geldi. James Ellsworth geldi o 2016'da. AJ Styles, James Ellsworth, Dean Ambrose'un üçünün işlendiği feud çok güzeldi. <laughs> James Ellsworth de bayağı yararlı kullanılmıştı o zamanlar. Direkt aklıma o geldi bu arkadaşı görünce. Seni de mecburen A şehrine gönderiyorum. Hakem say bitir. Herhalde bundan da atmaz sanmıyorum. Adamın bu arada gözlüğü de kırılmadı, o kadar güreştik. O da ilginç bir ayrıntı. Superman'in gözlüğü, Clark Kent'in gözlüğü.
Miz şu anda çok önemli bir şeyin duyurusunu yaptı. Logan Paul'un WrestleMania'da kiminle karşılaşacağını açıklayacakmış. Bu bizim için çok önemli ve artık kimi açıklayacak bilmiyorum ya da nasıl açıklayacak bilmiyorum ama bir şekilde kendimizi oraya atmamız lazım ki eski ihtişamlı günlerimize geri dönelim. Bizimkisi hani dark maça düşmesinden <laughs> şöyle güzel bir pozitif bir taraf çıkardı. En azından hani işimi erken bitiriyorum, o yüzden ondan sonra hani Miz'i ortalarda çok görmüyorum. Bu da bir kazançtır dedi. Logan ve Miz'i vuracağımız en önemli yer onların egosu ki bence de bu çok doğru.
Their egos.
Miz Logan Paul'un rakibini açıklarken biz de bir işler çevireceğiz. Bizim karakter Finn Balor'ın şeylerini sordu. Vücut ölçülerini sordu. Ve evet, <laughs> Shawn Michaels'la Triple H'in ruhu yeniden ortaya çıktı.
I'm losing respect for these two on so many levels.
Gördüğünüz gibi onları şu an en hassas oldukları yerden vuruyoruz.
Sure, our WWE Universal Champion has had a tough stretch lately with The Miz, but what's been his own doing?
Nereden? Egolarından. Onlar gibi giyinerek, onlar gibi davranarak kağıttan da kartondan da bir şampiyonluk yapmışız.
And now to come out here and make a joke on broadcast? I'm not on board with this. What else is he supposed to do?
Güzel <laughs> olmuş yani, cidden beğendim. Bunu beklemiyordum.
Banned from appearing on SmackDown by The Miz.
Yani ben daha çok kutlamayı mahvederiz diye düşünüyordum ama tam tersi biz yapacağız anonsu yani.
I agree, Michael. Might as well have some fun. It's not funny, and it's not fun. Are you kidding me?
Evet bu arada. Tam bu arada Shawn Michaels'la Triple H'in o McMahon'ları taklit ettiği segment direkt gözümün önüne geldi.
Let's hear what The Miz and Logan Paul have to say.
Ya da Randy Orton'la Edge de DX'i taklit etmişti.
I'm sure it's going to be great.
As your must-see GM of SmackDown, we are here to announce the multiversal, infinite, everlasting, supreme, bottomless, planetary champion's opponent at WrestleMania.
Bakalım diyecek neyi var? Tabii bizi anons ediyor. Aynı Miz'in yaptığı gibi.
And it's gonna be oh.
Of. Güzel güzel ya, güzel vallahi. Bu sene metin yazarı güzel iş çıkarmış.
That's right, Miz.
Yetenek yoksunluğumla hani birebir karşılaşacağım
Extreme lack of talent.
Finally, the real Miz is here to put an end to this.
WrestleMania'da dedi. Bu arada ne oluyor? Miz geliyor. Aha.
Go! I was enjoying it, Corey.
Güvenlik. Tamam, güvenlikleri döveriz.
You would, Saxton.
Sıkıntı değil.
Miz's security team is going to have to forcefully remove the champion and Finn Balor.
Zaten her kariyerde bir kere bir güvenlik dövüyoruz galiba.
Or at least try to.
2019'da efendim dövdüğümüzü hatırlıyorum.
This should be good.
Hatta bayağı dövmüştük 2019'da.
The aptly named Tornado Tag Team match now underway.
Uf, bu arada beni nasıl yakaladı bu? Hangi güreşçi ya bu? Bu arada 3 tane finisher'ımız var.
Yeah, this is a tag team match, much like Saxton is a commentator.
Güzel. Ya Finn Balor, kusura bakma şu an senin yüzünü kara çıkarıyorum.
In name only. Every man is leader of runs. The action never stops.
Bayağı dayak yiyorum çünkü.
This is a not a match.
Tam vurma dur. Finn Balor bir yardım et ya. Ben bir hazırlıksız yakalandım. Adam bayağı güreşçi çıktı.
And the
Finn Balor'a da dayak atıyorlar şu an. Kötü oldu. Kötü yakalandı. Ama şu an bana geçti.
heads out this
Al finisher. Sen bir 8 time down ye. Tamam.
kendo stick.
Stunladı. Bu arada Finn Balor bayağı dövüyorlar dışarıda. Neyse ikinci finisher'ı da yapayım.
We are witnessing a malicious attacks right now.
Güzel. Kafası kırmızı arada. Biraz da gövdesine çalışayım. Adrian Williams'ı şu an bayağı dövüyoruz. Bu arada Finn Balor da dışarıda toparladı. Güzel. Madem yani çok istiyorsun, al bir daha sana bir finisher yapayım. Güzel, bitirdim. 3 finisher, bir de kafasına kanattım. Miz ne var ne yok gönder.
Clearly, they cannot any longer.
Tüm bu maskaralıktan sonra büyük patron artık olaya elini attı ve gelecek hafta biz Finn Balor'la takım olacağız. Karşımızda Logan Paul ve The Miz olacak. Eğer biz kazanırsak WrestleMania'da kemer maçı olacak. Eğer biz kazanırsak WrestleMania'da kemer vs kemer maçı olacak. Güzel, beklediğim gibi ilerledi hikaye ve birazdan sonlandıracağız herhalde. Sonunda hayalimiz de gerçek oluyor.
Champion, our champion, has to win this tag match just to earn the right to at WrestleMania?
Miz hani ringe girer falan demiştik. Girdi, hem de benle başlıyor. Miz, şimdi seni güzelce bir döveceğim.
There was a time dinosaurs ruled the A-Town down.
Uf, güzel bir super kick. A-Town down. Miz'i şeyleyen diyor.
Just got destroyed.
Ne denir ona?
Into the cover.
Tuşlayan diyor. Bakalım biter mi? Bence bitmez bu kadar erken. 1, 2, 3. Aa, çok çabuk bitti.
Victory.
Çok ilginç. Bu kadar beklemiyordum. Bayağı 10 saniye falan sürdü maç. Neyse. Kazandık. WrestleMania bizi bekle. Miz bu arada Finn Balor'ı ringin kenarında yasakladı. Yani benim ringimin köşesinde olmayacak. Ama sıkıntı yok. Bence hallederiz. Beyler bayanlar, yılın en büyük olayına, en büyük şovuna hoş geldiniz.
It's the WWE Universal Champion set to take his rightful place on the grandest stage of them all.
Ve yılın en büyük şovuna da ilk giren isim tabii ki de yılın en büyük adamı oluyor. Yani biz oluyoruz. İşte bu kadar. Olmak istediğimiz yerdeyiz ve şu an bu zamana kadar yaptığımız her şeyi kurtarmak için bu bize bir şans. Burada Logan Paul'u yeneceğiz. Aynı zamanda Miz'i yenmiş olacağız. Kemerimize geliyoruz. O klasik görüntüme artık geçtim. Bu şov için. Çünkü özel bir şov. Ve işte karşınızda klasik Dark Horse ya da Musti, artık ne demek isterseniz, ya da Workhorse ya da tartışmasız WWE Universal Şampiyonu karşınızda. Girişte ufak tefek değişimler yaptım. Hani kendim bir giriş tasarladım. Fena olmadığını düşünüyorum. Asıl WrestleMania'da patlatmamız gereken pyroları da patlattık.
So I have to keep his focus and hope The Miz doesn't show up to pull any shenanigans at ringside.
Gayet halimizden memnunuz. Ama tabii şampiyonluk girişi yaptığım için o custom yaptığım giriş şu an yok.
The shenanigans got Miz this far. I can't imagine he's going to stop now.
Çünkü bu şampiyonluk girişi doğru. Şimdi ben de niye yapmadı diye kendi kendime düşünürken bu arada pyrolar ikinci kez patlıyor bizim için. Çünkü şampiyonluk girişi olunca custom şey iptal oluyor.
WrestleMania's night one main event begins right now.
Sıkıntı yok ama. Logan Paul'un bugün bizden çekeceği var. Bugün sadece Logan Paul'u yenmeyeceğiz. Aynı zamanda Miz'i yeneceğiz. Ama eminim ki Miz bize daha iş çıkarır bundan sonra. Beyler bayanlar, karşınızda Multiversal Infinite şampiyonu Logan Paul. Yanında da yardakçısı Miz. Ve maç başladı.
Going against Champion Logan Paul, who's been parading around wearing the Miz's shiny fake belt.
Büyük ihtimal main event'tir diye düşünüyorum. Bu arada dur bir dakika. Logan Paul iyi reverse dedi yani.
Cole, you
Beklemiyordum bu kadar iyi reverse. Tekrardan reverse dedi, ilginç.
And don't say belt. Logan Paul's championship is a freaking belt.
Bu maç beklediğimden zor olacak.
It's only good to hold his pants up, and it doesn't even do that well.
Ama bize objektif vermiş. Neyse, güzel kaçtık. Yani Logan Paul bizi de reversal yapabiliyorsa haberin olsun.
There will be after this match because only one of these championships will live on while the other will be retired for good.
Güzel bir senton. 5 tane ağır atak yapmam lazım. Uf. Uf. Gayet iyi. Gayet iyi.
Git bakalım Logan Paul oraya. Miz ne yapıyorsun Miz?
And he's taking this to the outside now.
Aynen. Şimdi biraz dışarıda Logan Paul'u döveceğiz.
He's looking to do some serious harm. Taking this to the
Tabii Miz orada yine bir şeylerin peşinde. Köşenin pedlerini söküyor. Uf.
Northern Lights bomb!
Çok güzel. Güzel de bir senton.
Abilities Logan Paul looked overwhelmed by that move.
Bu arada stunlamadı. Nasıl stunlamadı ya?
Logan Paul looking helpless to every attack.
Ringe geri döneceğiz ve Logan'ın taunt'unu yapacağız.
Being done to Logan Paul right now.
Ya da normal taunt mu yapacağız acaba?
Right out of ringside and back to the mat.
Anlamadım. Neyse bakalım.
He's staring his opponent down, getting into that zone.
Aynen. Güzel. Hatta şöyle kaldıralım seni de.
Looks like he has his finger on the trigger now.
Bu arada yen dedi. Yani hiç objektif vermeseniz de olurmuş. Ben bir şey olur sandım. Uf.
Punch finds its mark.
Bu arada klasik bu hareketime de geri döndüm.
Just punched him right in the mouth.
Bu arada kafası ve gövdesi çoktan sararmış Logan Paul'un.
Right in the face.
Gayet iyi. Maça biraz iyi başladı ama şu an dengeledik. Hatta öne bile geldik. Şöyle gel hip toss. Hayır.
Dominating shoulder tackle.
Shoulder blockmuş. Hareketleri de karıştı. Ulan köşede bile duramıyorsun diyecektim de gerçi köşenin şeyini Miz çıkardığı için kendi silahıyla vurduk. Oy çok iyi.
And now he's just being pushed to
Tut beni. Boşa.
High risk doesn't pay off.
Ulan ya. Ulan ya. Aha Miz.
Wildly throwing your body out of the ring like that is more often than not going to provide such a result.
Hakem. Hakem. Serbest mi bu? Aha gönderildi.
That's an example of boldness backfire.
<laughs> Miz gönderildi. Hadi Miz görüşürüz. Şunu tutar mısın bacağından? Tutmadı. Bizimkisi de ısrarla tutmadı. Neyse ki Logan'ı dövdüm. Miz'in gitmesi kötü oldu yani. Ben acısını çıkartacaktım Miz'den onun. Bu arada Protoplex geldi. Bu maç beklenenden erken mi bitecek acaba?
Kick.
Bu arada stunladım ama hakemin buraya bakması lazım ki. Kaldır şunu.
Logan Paul defensive
Finisher'ımızı vuralım. A-Town. Down. Hakem say. Bitmez büyük ihtimal ama say.
Champions need to finish the job.
1, 2. 2 de attı. Güzel. 2 de attı. Ama çok kolay maç oluyor yine yani.
We knew it was not going to be an easy task to put the champion away.
Logan da 90 overall falan. Bu kadar kolay olmasını beklemiyordum yeniden.
That's being proven right now.
Oyunun zorluğu yine burada kendisini gösteriyor. Bu arada Frog Splash geliyordu. Reverse dedi.
Crashing and burning in maybe the worst way possible. Fight is so close to our announced table.
Bu arada DQ yani saymıyor hakem. Aha şu an saymaya başladı.
Yeah, I'm just going to step aside now.
Bir an dedim acaba hani
Hey, wait for me!
He is getting rid of the turnbuckle pad.
DQ yok mu falan.
Don't say that too loud, Saxton.
Şu padle ilgili ne alıp veremediniz var acaba? Al. Kalk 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 kalk.
Trying to find his bearings, but it looks like his end is near.
Tut beni Logan.
Whoa, look out.
Uf, güzel bir flying crossline mı denir artık? Ne denir o hareketi bilmiyorum.
That is weaponizing your body.
Şöyle tutayım seni. Powerbomb pozisyonunu alayım. Burada Logan Paul'u iyi dövüyorum ha.
Again, this.
Güzel bir... Uf.
I might have broken their back.
Yani Logan Paul bence sen YouTuber'lığa geri dön. Ya da artık şu an hangi işi yapıyorsan. Senin için bence güreş artık bu gece bitmeli.
And that's in time.
Of kötü kötü yedik ya şeyi. Ama hemen yani hemen maçın şeyini alıyorum ya. Üstünlüğünü hemen alıyorum. Reverse'leme sıklıkları çok kötü yapay zekanın. Bu arada bunu dedikten sonra da reverse'lemesi şey oldu.
Paul finds it.
İronik oldu neyse ki hemen ben de reverse dedim. Güzel bir senton. Yine reverse demeye başladı Logan Paul. Yavaş biraz Logan.
Dodges the attack just a smidge too.
Hayır. İşte bu.
By Logan Paul.
Aldım.
Uh-oh, we know what's next.
A-Town. Down. Hakem bitir maçı. Nasıl?
Looks like the champ is
Bu rezilliktir ama ya. Bak Charles Robinson. Sana buradan bir vururum hakikaten. One more time diyor seyirciler de. Evet. Oo, kafam da kanadı.
Jim taking the worst end of the exchange.
Bu kötü oldu. Buradan maçın üstünlüğünü vermemem lazım. Yani Miz'in oyunları bitmiyor. Bu arada erken bastım.
incredible.
Yedik yani.
That was coming in hot at breakneck speed.
Hareketi yedik. Hala da yemeye devam ediyoruz. Logan Paul beklediğim gibi üstünlüğü şu an ele geçirdi.
And winning battling ringside, now announce table's getting shaky.
Ama daha çok üstüme saldırmak varken dinleniyor mu ne yapıyor anlamadım.
Just because Byron is quivering in next to me.
I get nervous when the fight comes out here, guys.
Bir şeyler yapıyor. Neyse sıkıntı yok. Benim zaten şimdi sinyatürüm gelecek.
He is getting rid of the turnbuckle pad.
Logan şu hareketi yapma demedim mi sana?
Goes in on the outside, see if I get caught.
Al.
Back in the ring now. And more attacks to his core offense.
Yani ısrarla o hareketi yap. Benim karakter kafayı yedi. Hakeme falan odaklanıyor. Basamağa itildik yani. Hemen toparlamam lazım. Kafam da kanıyor. Oha yavaş Logan yavaş.
Double axe handle.
Ama yani o rope break olmamış ya.
Thinking pays off.
Cidden 2K. Yani 3 tane güzel iş yapıyorsanız 2 tane de kötü işiniz oluyor yani.
Gets right into the barricade.
Uf, güzel, biz de kafasını kanattık.
And that's a nasty gash on the face of Logan Paul now, guys.
Güzel bir combo, bir de crossline'la bitirdik komboyu. Sinyatürüm geldi. Tamam gir artık. Hadi 7 oldu.
Quick return to the ring.
Şimdi şeyle bitecek.
He climbs back on the ring just in time.
Şöyle alayım seni Proto. Plex geldi. Ulan nasıl stunlamadın ya? Stunlamayı zorlaştırmışlar bu sene.
Wrist captured and boom!
Uf, güzel bir diz.
Good night. What a knee.
Başka neyimiz varmış? Bir de koluna çalışalım.
The arm, not good. I think we know what's coming next.
Kalk bakalım. Kalk Logan. Bugün artık işim bitti. Bu gece benim gecem.
Oh.
Scorpion Death Drop. Bu iş biter.
Scorpion death drop. Another one bites the dust.
Sting'e saygılarla hakem say.
Cover.
1, 2, 3. İşte bu kadar. Yani önümde durabilecek hiç kimse yok.
To the legacy.
Bu arada Roman'la yapacağımız maç ki Roman'la maç yapacağımızı düşünüyorum. Yani inşallah bu kadar kolay olmaz. Ve işte karşınızda. Ne oldu? Diğer kemeri de verseydiniz ya. Neyse olsun. Bu arada bir şey diyeceğim. Yani şampiyonluk sevinci ayarlıyorum ama rastgele hani sevinç oluyor.
Done it.
Anlamadım nasıl bir saçmalık.
Dark Horse has defeated Logan Paul, and the WWE Universal Championship will live on.
2K yani lütfen. Çok eleştirmek istemiyorum seni. İyi bir oyun çıkarmışsın bu sene. Hatta beklenenin bence çok üstünde.
Farewell, Multiversal Infinite Championship.
Ama yani yine de şunları düzelt yani şu ufak tefek şeyleri.
We barely knew you. What a finish tonight one of WrestleMania.
Ve beyler bayanlar hak ettiğimiz yere geri döndük. Açıkçası bölümü bitirmeden şu Simkin'le bir konuşalım. Derdi neymiş öğrenelim.
In the most cheerful mood.
Hani herkes beni desteklemiş. Mutluymuş herkes benim kazandığıma.
Believe me, the whole <laughs> team is.
İşte İnanırsanız öyledir. Hani benim için daha neyi var
Your have for me now.
A live interview on The Bump that you're already running late for.
GM'imizin? Aha Bump'a şey verecekmişiz.
And believe me, you don't want to miss.
This.
Yani röportaj.
Oh, I won't.
Side. It's not a limo or an SUV.
Araba bekliyormuş. Yani limo değilmiş ya da SUV.
It's actually a yourself.
Kiralık arabaymış ya. Ve ben sürecek.
And you owe us $74.38.
Hani şoförüm bile yok. Ve parasını da ben vereceğim.
More than that if you don't fill up the gas before you return it.
Onlara borçlanmışım. Yani
Wow, you guys really know how to treat your champions.
hani şampiyonunuza nasıl davranması gerektiğini çok iyi biliyorsunuz.
Thanks, Troy.
Sağ ol Troy. Şu Troy'la da bir maç yapmak isterim açıkçası ya. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi buradan sonra bir sonraki bölüme The Bump'ta başlayacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.